Gururla söyleyeceğim. Müdür Bey'in şairi. Şimdi o salon boşalmış olsa bile müdür beyim burada. İki müdür beye de sonsuz teşekkürler ediyorum. Ayrıca Eyüp Azdal'a da teşekkür ediyorum. Çünkü bizi burada onurlandırdı. Ben şimdi müdür beyim için bir iki dörtlük okuyacağım. Ondan sonra şiirime geçeceğim. O İstanbul'u çok seviyor. Ben İstanbul şiirini iki defa okudum. Nerede görünce elimi tutuyor İstanbul.
İstanbul'da onu seviyor.
Vurgun yemiştim denizin yeşiline vurgun üstüne. Dile kolay sende yaşamak. Doğduğum kente hasret, sana ölümüne kara sevdalı binlerce sene. Ben sana aşıktım İstanbul. Sırılsıklam. Ya sen istemiyorsan, git diyorsan gidemem. Delikanlıyım, gidersem asla geri dönemem. Köprü altında, sabahçı kahvelerinde, perişan halim, acı bir tebessüm olurdu boğazım boğulu gözyaşlarında. Vurgun yemiştim denizin yeşil gözlerinde, vurgun üstüne. Dile kolay sende yaşamak İstanbul. Ben sana hasret, ölümüne kara sevdalı. Müdürüm şiir çok uzun, uzatmayayım diye okudum kendim. Şimdi ben arkadaşlar gizlice dedim ki ben en son çağır, ben birkaç şiir okuyayım, öyle şey diyeyim. Bilmiyorum, benden sonra var değil mi?
Bir, bir, bir kişi var. Yani sırada bir arkadaşımız var.
Bir arkadaş kaldı.
Bir, bir kişi var, evet.
Var, bir arkadaş kaldı. Yine de ben camiye gitmiştim. Camiden çıktım. Dilenen bir kadın gördüm. Fakat o kadar zoruma gitti ki elimi cebime attım. O kadına bir şey vermek istedim. Utandı. Bakın nasıl bir şeymiş. Yusuf Paşa Camisi'nin çıkış kuytusunda bir kadın dileniyordu. Çıkar bir dayıcı dileniyordu. Çıkardım bir sadaka verecektim. Saf ve temiz yüzüyle karşılaştım, utandım. Sadaka vermeye utandım. Hafifçe elini uzatmıştı. Belli ki dilenci değil ama mecbur kalmıştı. Göz göze geldik. Bir suçlu gibi elini geriye çekti. Benim dayızam utandı. Dilenmeye utandı.
Bir dayı oturmuştu Yusuf Paşa Camisi'nin çıkış kuytusunda. Üstünde bir ihram vardı ak yünden. Yüzünde Nemrud'un kızı Züleyha'nın dıknaları, defne dalı sanki, yeşilim tırak. Anam, bacım, bibim, kim bilir kim bilir sonları nasıl olacak? Yanına oturdum, kimen kimsen yok mu dayzam diye sordum. Bir suçlu gibi ihramı başına çekti. Benim dayzam arkasını döndü. Belli ki bütün dünyaya küsmüştü. Ama ben ısrar ettim, yalvardım, yakardım. Yüzünü bana döndü, ihramı yüzünden indirdi. Gözyaşlarından, gözlerinden son derece gözyaşları pınar gibi akıyordu. Ne olur anlat dedim. Oğul dedi, benim babam ağaydı, erim de bey. Beyim öldükten sonra her ay bir oğlumda kalıyordum. En son büyük oğlumdaydım ki evde yoktu, kovuldum. Üç beş kuruş param vardı, onu da dergah misafirhanesinde bitirdim. Dilenmeye mecbur kaldım. Varsa tahtın, varsa bahtın, varsa tacın yıkılsın Nemrut. Hala içimizdesin. Çık git de biz de insan olduğumuzu bilelim. Ne oldu dayı? Götürüp evine teslim ettim. Bin bir özür dilendi ama dayzam bir affetmişti ki Allah canımı alaydı da bu anı yaşamasaydım. Bir cuma selasında dayzamın ölüm selası oldu.